Gençlik, enerjinin, umudun ve fırsatların en parlak olduğu zaman dilimi. Bir tohumun filiz verdiği, bir hayatın şekillendiği an. Bu dönemde her adım bir keşif, her nefes bir başlangıçtır. Ancak gençlik bir hazine gibi dikkatle korunmalı, bilinçli kullanılmalıdır. Kur'an'da gençler, iman eden, inanan ve Allah'a sadık olan kahramanlar olarak anılır. Ashab-ı Kehf bu gençlerin simgesi. Allah yolunda gençlik büyük bir sermayedir. Bu zamanlar öğrenme, deneyimleme ve en önemlisi Rabbinin rızasını kazanma adına fırsatlarla doludur. Çünkü gençlik yalnızca güç değil, aynı zamanda inanç ve irade ile anlam bulur. Ancak gençlik geçici bir mevsimdir. Tıpkı yazın yerini sonbahara bırakması gibi. Bu zamanı nasıl değerlendirdiğin geleceğini şekillendirir.
Allahu Ekber.
Gençliğin değerini bilmek, dünyada yalnızca zevklere dalmak değil, Allah'a daha yakın olmak için bir fırsattır. Çünkü gençliğini Allah yolunda harcayanlar, ahirette büyük bir mükafatla karşılanacaktır. Gençlik bir emanettir. O emaneti hakkıyla kullananlar, sonsuz bir huzurun kapısını aralayacaklardır. Gençlik bir hediye. Onu şükür ve hikmetle karşıla.